Merhabalar. Böyle kendi paylaşımlarıma baktığım zaman, diğer sayfalarda dolandığım zaman, işte bana gelen yorumlar, beğeniler, işte takip edilenler, işte kişiler noktasında böyle biraz değerlendirdiğim zaman şeyi fark ettim. Yani birçok kişi böyle bir arayış içerisinde, kendini bulma arayışı içerisinde, bir şeyleri çözme arayışı içerisinde ve bunlarla birlikte hep böyle daha hap bilgiler, daha ulaşılabilir, daha kolay, daha çabuk yapılabilir bilgilerin peşindeler ve onları uygulamaya çalışıyorlar. Bu bir taraftan çok güzel. Tabii ki insanın kendini geliştirmesi, bunun için bir şeyler yapması, bilgi edinmesi, uğraşması elbette güzel ama bir şeye de dikkat çekmek istiyorum. Hepimiz bir bireyiz. Farklı farklı karakterlerde, farklı özelliklerde bireyleriz. Hepimiz çok değerliyiz. Hepimizin farklı yaşadığı sorunlar, sıkıntılar var. Ve dolayısıyla herkesin kendi sorununu çözme noktası da kendine özeldir. Yani hani bazen çok genel olan bazı bilgiler o kişiye hitap edip onun sorununu çözme noktasında ya da ona destek olma noktasında çok da verimli ya da katkı sağlayıcı olmayabilir. Öncelikle hani insanların önce kendini fark edip, kendini tanıyıp, kendi hayatta istedikleri, çözmek istedikleri sıkıntıları vesaire gibi tam anlamıyla bunu anladıktan sonrasında bunu nasıl çözebilirim, ben bununla ilgili ne yapabilirim'e bakıp o noktada ilerlerlerse çok daha verimli ve çözülebilir bir durum olur. Koçluk da bu anlamda çok destekleyici. Yaptığımız çalışmalarla, yaptığımız seanslarla birlikte kişinin kendinin keşfedip, kendinin fark edip, kendi sorununu çözmesi noktasında çok katkı sağlayıcı oluyor. Bunu paylaşmak istedim.